Tamam. Hayırlı iftarlar. Sağ olun. Merhaba. Hayırlı iftarlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İftar okuyoruz değil mi? Okula gidiyoruz.
15 Ramazan Dünya Yetimler Günü. İHH, Bosna Savaşı'nda kurulmuş bir vakıf olması hasebiyle o tarihten bu yana yetim faaliyetleri yürütmektedir. Türkiye ve 42 ülkede toplamda 136.176 yetime düzenli olarak her ay sponsorluk yapmaktadır. Bunun 12.944'ü ülkemizin çeşitli şehirlerinde bulunmaktadır. Ayrıca 12 ülkede 45 yetimhane ve bir yetim eğitim merkezi ile yetimlerimize hizmet edebilmektedir. Yaşadığımız dünyada 400 milyon yetim çocuğun var olduğunu biliyor muydunuz? Savaş, işgal, doğal afet ve çeşitli sebeplerden dolayı yetim kalan çocuklar pek çok tehlikenin hedefinde yer almaktadır. Yeryüzünde her gün tam 10.000 çocuk yetim kalıyor. 24 saat içinde 6.000 çocuk insan tacirleri tarafından kaçırılıyor. Yılda 2,5 milyon çocuk satılıyor. 300 bin çocuk boylarından büyük silahlarla cepheye sürülüyor. 100 milyon çocuk sokaklarda yaşıyor. 200 milyon çocuk bu şartlar altında himayesiz kaderlerine terk edilirken aynı dünya tarafından 2,5 milyon, 2,5 trilyon silahlanmaya ayrılıyor. Özellikle misyoner teşkilatların organ mafyası, fuhuş mafyası, suç örgütlerinin tehdidi altındaki bu çocukların gerçekliğine dikkat çekmek için İHH 2013 yılında yine de gerçekleşen Dışişleri Bakanları toplantısına İslam İşbirliği aracılığıyla bir teklif sunmuş ve bu teklif toplantının 40. oturumunda görüşme karara bağlanmış ve her yılın Ramazan'ın 15. gününü Dünya Yetimler Günü olarak kutlanmaya karar alınmıştır ve bugün burada Dünya Yetimler Günü'nü kutlamaktayız. Ayrıca dünyada ve İslam coğrafyasında yetim çocuklara karşı tutum ve davranışlarımızın nasıl olması gerektiğiyle ilgili İslam'da Yetim Hakları ve Sorumluluklarımız raporunun sunulmasını Türkçe olarak sunmuş bulunmaktayız. İftar programı ve çocukların eğlencesi gibi bayramlar, STK'lar bugün burada yaptığımız bu toplantı biz Kars'taki yetim aileler, babası ölmüş çocuklar ve onun yanında Eşinden ayrı olan anneler de içimizde. Yetimlere Efendimizin bir sözü var. Bir evde yetim varsa o hanede bereket vardır. Bugün burada çok güzel bir sofradayız. Rabbim bereketini kabul etsin. Ben hepinize hoş geldin diyor. Teşekkür ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd, Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a, ailesine, ashabına salat ve selam olsun. Değerli misafirler, Sayın Vekilim, kıymetli İl Başkanım, değerli Memur Sen, Eğitim Bir Sen İl Başkanım, Cihannuma İl Başkanım, kıymetli kurum müdürlerim, değerli basın mensupları, kıymetli biz misafirleri. Bugün burada Dünya Yetimler Günü vesilesiyle bir araya gelmenin mutluluğunun manevi huzurunu yaşıyoruz. Bu özel gün bizlere yetim kardeşlerimizi hatırlamak, onların yanında olduğumuzu göstermek, hep birlikte paylaşmanın bereketini yaşamak için önemli bir vesiledir. Yetimler, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere emaneti, toplumumuzun en kıymetli emanetleridir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yetimlerin korunmasını, onların haklarının gözetilmesini ve sevgiyle kucaklanmasını bizlere emretmiştir. Bizler de İHH Kars İnsani Yardım Derneği olarak dünyanın dört bir yanındaki yetim kardeşlerimize sahip çıkmayı, onların eğitimini, sağlığını ve geleceğini güvence altına almayı en büyük sorumluluklarımızdan biri olarak görüyoruz. Bugün bu vesileyle böyle bir programda da bir araya gelmiş bulunmaktayız. Çok fazla o kıymetli vaktinizi almadan bu anlamlı programa katkı sağlayan tüm hayırseverlerimize, gönüllerimize, emeği geçen herkese en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Yetimlerimize hayırlı bir gelecek nasip eylesin. Hepinizi saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Kars Milletvekilimiz Sayın Adem Çalkın Bey'i konuşmalarını yapmaları için kürsüye davet ediyorum.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hepinize afiyet olsun. Tabii İHH hakikaten Türkiye'nin gururu. Hakikaten çok güzel işler yapıyor. Sadece Türkiye'de değil, sadece Kars'ta değil. Bütün masum ve mağdur coğrafyada İHH çok önemli işler yapıyor. Biz bunun farkındayız. Peygamber Efendimizin aynı zamanda da sünnetini yerine getirmiş oluyoruz. Tabii biz buna her yıl katılıyoruz. Bu programı düzenleyen İl Başkanı Halil Bey'e, Nurhan Hanım'a ve yönetim kuruluna, burada da bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tabii Ramazan ayı yardımlaşma ayı, paylaşma ayı. Bizler imkanlar buldukça birbirimize yardımlaşacağız, paylaşacağız. Bunun en güzel örneğini de Ramazan'da yapıyoruz. Allah razı olsun sizlerden. Burada sivil toplum örgütünün başkanları da var. Hep birlikteyiz, hep beraberiz. İnşallah bundan sonra da İHH bu güzel etkinlikleri yapmaya devam eder. Biz de elimizden gelen destekleri vermeye devam edeceğiz. Sizleri çok tutmayayım, Ramazan'dır. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı şimdiden inşallah güzelce bayrama hep beraber, hep birlikte sağlıkla, sıhhatle çıkarız diye dua ediyoruz. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Deli dolu günler, hayat güzeldi, kahkahalarıyla günler geçerdi. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki, özledim şimdi çok uzaklarda.